Ve şiraru ümmeti, ümmetimin şerlileri ise diyor aleyhissalatü vesselam, ellezine vulidu fin naim ve guddu bih. Şerli insanlar nimetler içerisinde, varlık içerisinde, bolluk içerisinde, zenginlik içerisinde doğup da efendim bu nimetlere artık ileride göreceğiz şükretmeyenler. Cenab-ı Hakk'a kulluk etmeyenler, teşekkür etmeyenler, o nimetlerin kadri kıymetini bilmeyenler. Ve innema nihmetuhum elvanu ta'am ve thiyab. Resulullah öyle buyuruyor. Bütün düşünceleri, bütün efendim arzuları, istekleri değişik yemekler yemek, değişik elbiseler giymek. İşte sabahleyin kahvaltıyı yapmış, öğleyin acaba iş yerinde ne yesem ki onu düşünüyor. İş yerinde öğlen yemeğini yiyor, akşam eve telefon ediyor, hanım bana şunu hazırla diye. Böyle insanlar inanın duyuyoruz, biliyoruz değerli kardeşlerim. Özellikle her gün böyle maddi imkandan dolayı seçilmiş yemekler. Sonra gurur için. Konya'mızda bir zamanlar bir adam vardı da değerli kardeşlerim, bazen iş yerinden eve gider, günde üç defa elbise değişir gelirmiş. Genellikle sabahleyin gider, öğleyin eve yemeğe gider, öğleden sonra gelirken de yeni bir elbise daha giyer gelirmiş. Sonra babam anlatırdı. Konya'da bir hanımcağız varmış. Günde üç defa değişik elbiseyle Konya caddelerinde gezmeye çıkarmış. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerini ispat için söylüyorum size. Bunlar görülmüş, büyüklerimizden duyduğumuz şeyler bunlar. Bunların bütün arzuları, bütün, bütün istekleri yemek, içmek. Madde için yaşıyorlar bunlar. Yemek için yaşıyorlar. Sonra ve yeteşeddekûne fil kelam, oturdukları zaman da ağız dolusu konuşuyorlar artık. Herkesi kendine hayran bırakıyor. Bütün dünyalık, bütün dünyalık. Kulaklar çınlasın babacığımın ki hepinize ayrı ayrı selamları var yine değerli kardeşlerim. Ehli dünyanın sohbetinde bulunduğunuz zaman diyor, birisi kamyonunu getiriyor sohbetin ortasına, odanın ortasına. Biri traktörünü getiriyor, biri fabrikasını getiriyor, biri takım tezgahlarını getiriyor, bakacak, görecek, oturacak yer bulamıyorsunuz diyor. Yani bütün konuştukları hiç ahiret endişesi yok. Hiç ibadetten, kulluktan, taattan, yani Mevla'ya kulluktan Cenab-ı Hak ne buyurmuş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemiş? Hiç, hiç, hiç nasip yok. Hep dünyalık konuşuluyor, para konuşuluyor. Falan adamı görüyor musun? Şöyle kazanmış, sadece ona imreniliyor. E falan şöyle seyahat etmiş, şöyle para yemiş, ona, ona sadece hayranlık duyuluyor. Bunlar ümmetimin şerlileridir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Halbuki bir kul Cenab-ı Hak Hazretlerinden bir nimet gördü mü ona şükretmeli, teşekkür etmeli.
Biraz evvel söylediğim gibi müminin derdi Allah'a kulluk olmalı. Namaz vakti gelirken namaz olmalı. Oruç gelirken e, oruca hazırlanmalı. Ramazan gelirken zekata hesabını yaparak hazırlık yapmalı. Hacca giderken, ki hacılarımız gitmeye başlıyorlar maşallah kısa zamanda, Allah'ın beytinin huzuruna çıkmanın heyecanı, zevki ve ilmi irfanı olmalı işlerinde. Alemlerin yüce Rabbi bizi hayırlılar zümresinde yaşatsın. Hayırlıların içerisinde öldürsün ve hayırlılar gününde, hayırlılar arasında, hayırlılarla beraber mahşer yerine gelelim inşallahurrahman değerli kardeşlerim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Hıyar ümmeti, ümmetimin en hayırlıları İzâ ru'u zükirallah. Görüldükleri zaman Allah hatırlanan kişilerdir. Yani gerçekleştirmesi de zor, bulunması da çok zor değerli kardeşler. Yani bir insanı yolda gördünüz, caddede gördünüz, evde gördünüz, camide gördünüz, neresi olursa olsun gördüğünüz zaman o kişiyi görmek size Allah'ı hatırlatıyor. Yani o kişinin öyle bir ibadeti var ki, öyle bir güzelliği var ki, öyle bir hayrı var ki hep Allah'ı zikretmişsiniz. Beraber hac ve umre yapmışsınız. Yani konuştuğunuz zaman hep hayır konuşuyor, hep güzellik konuşuyor, ayat-ı ilahiden konuşuyor, Resulullah'tan konuşuyor, Cenab-ı Hak Hazretlerini. Şurada zayıf bir hadisi şerif var ama aslında ben bu sohbetlerimde hep hep sahih ve hasen hadisleri alacaktım değerli kardeşlerim ama efendim İbn-i Neccar'dan e, nakledilmiş. Sonuna İmam Suyuti Hazretleri veya Feyzül Kadir'de de e, zayıf remzi konulmuş ama olsun okuyayım. Bakınız. Hıyaru ümmeti men da'a ilallahi teala ve habbebe ibadehu ileyh. Zayıf bir hadis olarak naklediyorum yalnız bu şartla söylüyorum. Ümmetimin en hayırlıları hep Allah'a çağıran kişilerdir. Allah'a davet edenler. Mesela büyüklerimiz vardı eskiden. Camiye giderken sabahleyin dostlarının, komşularının kapılarını çakarak gidiyor veya zillerine basarak gidiyor. Hadi siz de namaza diye. Ne güzel değil mi? Bir hayır olduğu zaman, bir iyilik, bir güzellik olduğu zaman dostlarını teşvik ediyor. Oturduğunuz zaman Mevla'yı zikrediyorsunuz. Allah ile beraber oluyorsunuz. Men da'a ilallahi teala ve habbebe ibadehu ileyh, kullarını Allah'a veya Allah'ı kullarına sevdiren kişidir. Ümmetimin en hayırlıları.
Cenab-ı Hak Hazretlerinin cennetini anlatıyor. Nimetlerini anlatıyor. Ona ibadet ve taatın güzelliklerini anlatıyor. Alemlerin yüce Rabbini öyle anlatıyor ki siz Allah'a hayran oluyorsunuz. Allah'a aşık oluyorsunuz. Allah'ı seviyorsunuz ve Allah'a kul oluyorsunuz. Dini anlatıyor mesela, kolaylıklarla ve güzelliklerle anlatıyor. Siz dini bir gayret içerisinde oluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim öyle anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim elinizden bırakamıyorsunuz. Resulullah'ı öyle tatlı anlatıyor ki gözlerden yaşlar akıyor. Resulullah'a herkes aşık oluyor, hayran oluyor kainatın efendisine. Bunlar, bu güzel insanlar kullarına Allah'ı, Allah'ı kullarına ve habbebe ibadehu ileyh, daha doğrusu onların e, kullarını Allah'a sevdirenler, yani kulların ıslahına vesile oluyor, onların güzel davranışlarda bulunmasına vesile oluyor. Sonra Allah da o kullarını seviyor. Karşılıklı böyle de görebilirsiniz. Onlar ümmetin hayırlılarıymış. Nerede olursa Allah'tan bahsediyor. Nerede olursa Allah'ı zikrediyor. Hep dilinden hikmet, ibret, fazilet, bereket, nur akıyor. Ve siz o kişiyi gördüğünüz zaman Allah'ı hatırlıyorsunuz. İbadeti hatırlıyorsunuz. Allah'a kulluğu hatırlıyorsunuz. İşte onlar ümmetin hayırlılarıdır diye buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri. Değerli kardeşlerim, tabii bu mertebe kolaylıkla kazanılmaz, ben size söyleyeyim. Yani ben böyle olayım demekle böyle olunmaz. Ümmetin bir kişiye hüsnü zannı kolay elde edilmez. Geçtiğimiz insanlar içerisinden, büyüklerimizden hep böyle duyuyorduk. Ben size zaman zaman söylüyordum. Mesela Konya'mızın bir Hacı Veyiszade Üstadı vardı ki, inanın böyle. Hep, hep Allah adına iş yapmış. Ve de hep onu sevenler Allah için sevmişler. Şimdi hala vefatından sonra bin dokuz yüz altmışta vefat etmiş Üstadımız Hazretleri, elli yıl olmuş, elli yıldır hep hayırla yad ediliyor, hep hayır adına ismi geçiliyor ve o söylenildiği zaman güzellikler, ihsan, ikram, ibadet, Allah'a kulluk, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aşkı hatıra geliyor. E işte ümmetin hayırlıları onlar. Ümmetin hayırlıları onlar. Hadis-i şerifi tamamlayıvereyim. Ee, yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir evvelki hadiste olduğu gibi şerlileri de anlatıyorlar. Bir ara daha vereceğiz. Sonra birkaç hadis daha alacağız inşallah. Bakalım hayırlılar kimler daha? Daha hayırlılar kimler? Aslında şu madde üzerinde daha uzun durmak lazım diye düşünüyorum ama inşallah birkaç hadis-i şerif almamız daha faydalı. Ve şiraru ümmeti el meşşâune bin nemime. Ümmetimin şerlileri laf taşıyanlar buyuruyor aleyhissalatü vesselam.
Kovuculuk yapanlar. Onun lafını ona, onun sözünü ona. O geliyor işte biliyor musun falan kişi senin için böyle söyledi. Öbürüne gidiyor o, o senin için böyle söyledi. Bu, bu laf taşıyanlar ümmetin en şerlileridir diyor Peygamberimiz. El muferrikune beynel ahibbe. Kardeşlerin, dostların, birbirini seven insanların arasını ayıranlar. Laf taşıyarak, ne bileyim değişik sebeplerle, yerine göre Allah korusun olmadık şeyleri söyleyerek dostların arasını bozanlar, komşuların arasına fitne sokanlar, akrabaların arasına kötülük girmesine sebep olanlar, Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin şerlileridir onlar diyor. El-bâgûn el-burâ el-anet, zavallı masum insanlara kötülük ulaşmasına sebep olanlar, iftira edenler veya sebepsiz yere sebepsiz yere Allah korusun onun sıkıntıya düşmesine, helakine sebep olanlar. Vaktiyle bir ilçede vaazım değerli kardeşlerim. Kürsüye çıktım. Bir yazı, tabii resmen sormaya cesareti yok, bir yazı. Hocam diyor ben birisinin hakkında diyor yalancı şahitlik yaptım ve o yalancı şahitlik yaptığım kişi bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şimdi içeride yatıyor, ne yapayım? Siz olsanız ne diyebilirsiniz değerli kardeşler? Söyledik tabii, açıktan söyledik ama şuna bakınız. İnsan bunu nasıl yapar? Yalancı şahitlik yapıyor. O zavallının artık ailesi dul, çocukları yetim, işi aksadı, ticareti efendim inkıraza uğradı. Yani Rabbim muhafaza buyursun. Bir insan diğer insan için nasıl yalancı şahitlik yapabilir? Ve bu mümin ha camiye geliyor, camide bana kürsüde koyuyor bu yazıyı. Rabbim kendisi korusun. Kendisi korusun. Evet, şerlilerden Hazreti Ömer'in bir tatlı sözü hatırımda. Araftu şerre la lişşerri velakin litevakkihi ve men lem ya'rifi şerre yaka fihi diyor. Rahmetli Hüseyin Küçükkalay hocamız bunu bize Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten yazmış, ezberletmişti. Cenab-ı Ömer o büyük insan buyuruyorlar ki araftu şerre, şerri de biliyorum, tanıdım, öğrendim. Ama la lişşerri, şer için değil, kötülük yapmak için değil, velakin litevakkihi, ondan korunmak için, ondan korunmak için. Mümin akıllı insandır. Firaset sahibidir. وَمَنْ لَمْ يَعْرِفِ الشَّرَّ يَقَعْ ف۪يهِ, şerri bilmeyen bir gün Allah korusun ona düşebilir diyor. Şer çok kötü bir hal. Ve, ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sevmediği insanları ümmetimin şerlileri diye sayıyorlar. Mümin insaflı olacak, basiretli olacak, dediğim gibi firasetli ve dikkatli olacak, hayırlılardan olmak için çalışacak. Yine bir hadisi şerif Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki efendim, hıyaru ümmeti ahiddauhum.
اَلَّذ۪ينَ اِذَا غَضِبُوا رَجَعُوا. Ümmetimin en hayırlıları, kıskanç olanları, gayretli olanları, gayur olanları, dini konularda titiz olanları, yerine göre, yani bütün bu manalar onun içerisinde var. Aşağıda şerhe de baktım, onun için söylüyorum, bütün bunları sayıyorum. Yerine göre dini için öfkelenen, kızan, Hazreti Ömer misali hesap sormasını bilen kişiler. Ama bunların bir hemen Aleyhisselatü Vesselam arkasından bir başka vasıflarını söylüyor. İzâ gadibu raca'u. Bunlar Allah için öfkelenmeleri, kıyama kalkmaları hariç kardeşlerine, etrafındaki insanlara, dostlarına, ailelerine, çoluk çocuklarına kızdıkları zaman hemen öfkesini yutanlar, hani vel kâzimînel gayz ayeti kerimede buyuruluyor ya, öfkesinden vazgeçenleridir. Dinde gayur olacak mümin. Dini konularda gayretli olacak. Ailesi, çoluk çocuğu konusunda kıskanç olacak tabii. Onları koruyacak. Zamanın fitnelerinden, kötü gözlerden, tehlikeli cereyanlardan onları koruyacak. Ve de ibadet ve taat konusunda gayur olacak. Taviz vermeyecek. Sonra ibadet ve taata düşkünlüğüyle beraber ailesini, çoluk çocuğunu koruyacak. İş yerinde mesela ortaklar diyelim, beraber iş görüyorlar. İşlerinden bir tanesi diyor ki işte herhangi konuyu mesela e, aralarında diyelim ki istişare ediyorlar. İçlerinden bir tanesi diyor ki canım bir kredi alalım, halledelim bu işi. Oradan iman sahibi olan diğer ortak, diğer mümin kalkacak, diyecek ki asla arkadaş. Böyle bir şeye asla yok. Faizin gayrimeşru herhangi bir kuruşun olduğu yerde ben yokum diyecek. İşte onlara hidat deniliyor. Ahiddauhum. Hazreti Ömer tipinde. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram efendilerimizle oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem onlara her şeyi öğretiyor. Her konuda bilgiler veriyor. Hepimizin her şeyi sallallahu aleyhi ve sellem. Özür dileyerek söylüyorum ama İslami, imani bir gerçek. Nereden nasıl açıldıysa konu, tabii yukarıdan geliyor konu. Sizden biriniz ailesi bile olsa bir kişiyi kötülük ederken, zina ederken görecek, görecek olsa dört şahitle şahitlendirmelidir bu hadiseyi diyor Peygamberimiz. Dört şahit lazım ki İslam'ın verdiği ceza ona tatbik olunabilsin. Cenab-ı Sa'd radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri Sa'd İbni Muaz olması gerekiyor. Şu anda hatırladım hadiseyi, onun için e, tereddütle söylüyorum. Ya Resulallah, ben böyle bir durumda dört şahit filan bekleyemem. Kılıncımı çeker hesabı görürüm diyor.
Asr-ı saadet, sahabe dönemi. Yani bu sakın yanlış anlaşılmasın. Cenab-ı Sa'd radıyallahu anh'ın Resulullah'a itirazı sadedinde asla değil. İşte biraz evvel söylediğim konu, biraz evvel anlatmaya çalıştığım Resulullah'ın ümmetimin hayırlılarıdır dediği insanlardan biri. Onun için aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri Cenab-ı Sa'd radıyallahu anh'ın bu gayretini takdir sadedinde onu onu kınamayın. İnne Sa'den le gayyurun. Sa'd gayur bir delikanlı, kıskanç bir delikanlı ama ve ene agyaru minhu, ben ondan da daha kıskancım, ondan da daha gayurum. Vallahu agyaru minna, Allah bizden de daha çok kıskanç diye buyuruyorlar. Tabi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kıskançlığı hem belirli konularda hem de risalet konusunda, Cenab-ı Hak Hazretlerinin kıskançlığı da vahdaniyeti, tevhidi, dini konularında ve zatına taalluk eden konularda. Öyle olunca mümin nerede duracağını, nerede yürüyeceğini, nerede ne yapacağını bilen insan olacak değerli kardeşler. Yani mümin biraz evvel söyledik, aklı başında insandır. Cenab-ı Hak Hazretlerinin verdiği aklı iyi kullanan insandır. Firaset sahibidir. İttakû firasetel mümin. Müminin firasetinden sakının. Yani dikkatli olun bu konuda. Fe innehu yanzuru bi nurillahi teala. Zira o Allah'ın nuruyla bakar buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de öyleyse gayretli olacağız. Biz de titiz olacağız. Biz de dikkatli olacağız. Yerine göre ikaz edeceğiz. Şeriattan, İslami hayattan taviz vermeyeceğiz. Çünkü taviz verdiğiniz yerden batıla, Allah korusun bir veya yerine göre küfre, yerine göre şirke, yerine göre büyük günaha, yerine göre Allah'a isyana kapı açmışsınızdır, pencere açmışsınızdır. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim muhafaza buyursun. Öyle olunca dinde gayyur olanlar, dinde gayretli olanlar tarihen hep büyükler tarafından sevilmişler, tasvip edilmişler. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin bu e, hadisi şerifleri de buna işaret etmektedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri gibi ne kadar kıskanç biliyorsunuz, ne kadar gayur. İmam-ı Şarani Hazretleri o kadar kıskanç, o kadar gayur ki, yani o koca Ömer işte, bildiğiniz Ömer. İmam-ı Şarani Hazretleri e, Keşfül Gumme'de anlatıyor. Arzu eden kardeşlerim oraya bakabilirler. Allah alem orada görmüştüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri aslında hanımların mescide çıkmalarına müsaade edin diyorlar. İzin verin diyorlar. Devir saadet devri. Asır Hazreti Ömer devri. Kendisinin halife olduğu dönem Resulullah'ın mescidi saadetine çıkmak istiyor.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri gayretinden dolayı, gayur olduğu için, kıskanç olduğu için eşinin mescide, Resulullah'ın mescidine namaz kılmasına, oraya cemaate gitmesine gönlü razı olmuyor. Ya hocam sen ne söylüyorsun be? Hangi dünyadayız, sen ne söylüyorsun? Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, ben alemlerin yüce Rabbi dua edin de aklımı bana yar kılsın. Ben bu sohbetlerde bildiğim kadarıyla şeriatı, İslam'ı anlatmaya çalışıyorum size. Doğruların tamamı İslam'a, şeriata, Allah'ın dinine ait ama bütün hatalar, bütün noksanlar bana aittir. Kendim yapsam da yapmasam da benim çevremde, benim ailemde amel edilse, tatbik edilse de edilmese de ben size İslam'ın getirdiğini aynen anlatmaya çalışıyorum. Eğer İslam'dan taviz verirsem Rabbim bana müsaade etmesin. Rabbim beni korusun, sizi de korusun. Yanılmaktan alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ın yüce kudretine sığınırım. Dikkatli olmak lazım bugünün dünyasında. Müminler, Müslümanlar kendi kendilerine nice fetvalar veriyorlar, nelerle amel ediyorlar, nasıl davranıyorlar. Canım bugünün dünyasında hocam sen de diyorlar. Canım kardeşlerim, ben haşa kendim dört başı mamur bir adam olduğumdan filan değil. Sizlere olan hüsnü zannımdan, sizler daha iyi insanlarsınız, daha güzel insanlarsınız, daha mübarek insanlarsınız. İslam'ı daha güzel yaşıyorsunuz. Onun için gelin hep beraber el ele gönül gönüle verelim, daha güzel Müslüman olmaya çalışalım diye bunları anlatıyorum. Rabbim beni de sizi de bütün din kardeşlerimizi de yanlış yapmaktan, hata etmekten korusun. Ama bugünün Müslümanların hali hakikaten himmete muhtaçtır. Himmete muhtaçtır. Rabbim mahşer gününde bize lütfuyla ve rahmetiyle muamele etsin. Yaptıklarımızı eğer Allah'ım ortaya bir dökecek olursa değerli kardeşlerim, ben de siz de hepimiz o günün dünyasında Resulullah'ın huzurunda, müminlerin huzurunda, dostlar, akrabalar, tanıdıklar hepsi oradalar. Rezil-i rüsvay oluruz. Rabbim bizi o güne çıkmadan affetsin inşallah. Affetsin inşallah.